TÜRK EĞİTİM SEN Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Ahmet Akça bazı okullarda öğrencilere okul kitaplarının hala dağıtılmadığını öne sürdü. Akça konuyla ilgili yaptığı yazılı açıklamada bilindiği üzere beş altı yıldan bu yana ilköğretim ve liselerimizde öğrencilerimizin eğitim göreceği kitaplar devlet tarafından dağıtılmaktadır. Her yıl dağıtımlarda küçük aksamalar da olsa kısa bir süre içerisinde eksiklikler ve fazlalıklarla ilgili koordinasyon sağlanmakta ve çözüm üretilerek öğrencilerimizin eğitim öğretimine başladığı hafta ya da bir sonraki hafta içerisinde kitaplarına kavuşmaktaydılar. Ancak iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında İskenderun ilçemizde bir ilk yaşanmaktadır. Okulların eğitim ve öğretime başladığının yedinci haftasına girilmesine rağmen İskenderun lisemizde dokuzuncu sınıf öğrencilerinin kitapları hala dağıtılmamıştır. İskenderun lisemize bu yıl bin üç yüz bin dört yüz civarında öğrencinin kaydı yapılmıştır. Ancak şu ana kadar bu öğrencilerimize kitapları dağıtılmamıştır diye konuştu. Hatay İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile İskenderun İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne seslenen TÜRK EĞİTİM SEN Hatay İkinoğlu Şube Başkanı Ahmet Akça, yedinci hafta geçmesine rağmen İskenderun Lisesi'ndeki bin dört yüz öğrenci kitapları neden dağıtılmamıştır? Eğer kitaplar eksik gönderilmiş ise bunun Ankara'dan gelmesi için yedi haftalık süre yeterli değil midir? Kitaplar şu ana kadar gelmediğine göre kitapların gelmesi için öğrencilerimizin ne kadar beklemesi gerekmektedir? Kitapların gelmesi için eğitim ve öğretim yılının ilk yarısının sonlanması mı beklenmektedir? Eğitimde kalitenin artırılmasından bahseden Hatay İl Milli Eğitim Müdürü Osman Şimşek bu durum karşısında ne yapmaktadır? Yoksa olaydan haberi yok mudur ifadelerini kullandı.